Çocuklar, ekranda gördüğünüz teknolojik aletler hayatımızı kolaylaştırır. Hepinizin bildiği gibi teknolojik aletler elektrik ile çalışır çocuklar. Elektrik görülmeyen fakat çok tehlikeli olan bir güçtür. Bu yüzden kablolara ve teknolojik aletlere ıslak elle dokunmamalıyız çocuklar. Hasar görmüş kabloları kullanmamalıyız. Çocuklar, cep telefonu, tablet, bilgisayar gibi sevdiğimiz teknolojik aletleri uzun süre kullandığımızda duruş bozukluğu, gözlerimizde kızarıklık, beynimizde uyuşma gibi olumsuz rahatsızlıklar olabileceğini biliyorsunuz. Bu yüzden cep telefonu, tablet ve televizyon ile daha az vakit geçirmeli, vaktimizin çoğunu ise ailemizle, arkadaşlarımızla geçirmeliyiz çocuklar. Çocuklar, sanal ortamlarda tanımadığımız insanlarla asla sohbet etmemeliyiz. İsmimizi, soy ismimizi, ev adresimizi, aile bilgilerimizi asla kimseyle paylaşmamalıyız. Bazı sosyal medya hesaplarında dayımızın soy ismini paylaşmamalıyız. Neden? Dayımızın soy ismini bildikleri zaman annemizin kızlık soy ismini de öğrenmiş olurlar. Bildiğiniz gibi annemizin kızlık soy ismi birçok yerde kimlik doğrulama olarak bize sorulmaktadır.